Merhaba arkadaşlar. Sevdiğim birine yakınlaşmak istiyorsan, yani aranızda platonik bir aşk varsa bunu normal çevirmek istiyorsanız bugünkü yapacağımız işlem buna delalet eder. Şimdi nokta nokta koyduğum yere sevdiğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. 20-25 günlük bir süreçte bu kişinin size döneceğini göreceksinizdir. Ve bana ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı işlemler yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem cin büyüsü. Cin büyüsü dediğimiz, size eğer ki cin aracılığıyla yapılmış olan büyüler varsa bu büyüleri bozmak için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. 20 ya da 25 günlük bir süreçte bütün yapılmış olan büyülerin olumsuz şekilde etkileneceğini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp'tan ulaşın. Allah'a emanet olun.